Evet arkadaşlar, şimdi Decathlon'dan aldığımız 3 kişilik çadırımızı açacağız ve kurulumumuzu yapacağız. İlk önce bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Kurulum kılavuzu içinden çıkıyor. Çadırımızı şöyle alalım. Sanırım bunun içerisinde sabitleme kazıkları var. Burada biz sabitleyemeyeceğimiz için bunları kullanmayacağım. Bağlama ipleri var. İçinden çıkan kazıkları şöyle göstereyim. 4, 8, 10 adet sabitleme demirleri var. Ve çadırın çeşitli yerlerini birbirine bağlamakta kullanılan ipler var. Bir kere bunu şöyle kenara ayıralım. Çadırımızı açıyoruz arkadaşlar. Bu şu dış tentemiz. Bu arada sizin de ilk defa açıyorum çadırı. Biz de hiç açmadık daha önce de. Bu çubukların adı bir şeydi ama şimdi unuttum. Çadır kurmak için birbirine geçmeli çubuklar var. Şu şekilde lastikli. Buraya geçtiği zaman burada sabitlik sağlanıyor. Ama genelinde çubukları tamamladığınızda bir esneklik oluyor. O da çadırın eğimini vermesi için kullanılıyor arkadaşlar. Sanırım bu bizim evin, odanın büyüklüğü çadıra pek yetmeyecek gibi ama yine de kurmaya devam edelim arkadaşlar. Çadırımızı açalım. Biz iki kişi olmamıza rağmen çadırı 3 kişi aldık. Rahat edebilelim diye, eşyalarımızın içinde bir çadırın bir bölümünde yer kalsın diye bunu tercih ettik. Ama iki kişilik bir aile de eğer yapıları müsaitse iki kişilik çadır da alabilir ama genellikle 3 kişilik çadır alınıyor. Evet, çadırımızı yere serdikten sonra şu şekilde Şu çadır çubuğunun bir ucunu şöyle kıvırarak şuraya geçiriyoruz. Yaklaşırsanız Meryem Hanım lütfen. Evet. Çadırımızın bir ucunu, çubuğun bir ucunu da buraya geçiriyoruz. Buraya geçirdik. Daha sonra diğer çubuğu takıyoruz. Evet. Birinden yardım almadan yapmak biraz zor gibi bu tür çadırları. Otomatik kurulumlu bir çadır olmadığı için bir miktar uğraştırıyor insanı. Şimdi çadırın bu ucunu geçireceğiz. Evet. Buraya bunu geçirdik. Çadırın diğer tarafını da geçirmeye çalıştık. Evet. Şimdi çadırın tam ortasında bir tane şey var. Bunu çadırın üst tenteyi şöyle geçiriyorum çadırın kendini.
Tente. Şunları da ben
Daha sonra buraları geçireceğiz. Şu şekilde. Tabi bunlar ek yerlerine değil de plastik aksama geçiyor. Daha sonra şuraya geçirelim. Tabi biz kapının yönünü şeye vermemiz gerekiyordu. Onu çevirmemiz lazım Meryem Hanım. Çünkü içine yatak koyacağımız için.
Tamam. Hepsini tak. Ben de burayı takayım. Hepsini tak tak.
Şöyle çevirdik.
Hı, tamam.
Yatağımızın, çadırımızın yönü tam oldu.
Bunu takıyoruz.
Şurayı da tak.
Evet. Çadırımız yavaş yavaş oluşmaya başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geniş bir alanda daha kolay bu çadırın kurulumu. Tabii ki biz odada yapmaya çalıştığımız için tabii ki biraz zorlandık ama şu anda çadırın
Kapı nerede? Ha.
şöyle gördüğünüz gibi, evet.
Şunları çekip kapıyı da açalım ki.
Evet, 3 kişilik çadırın büyüklüğü 6 metrekare bir halının genişliğini kaplıyor arkadaşlar.
Ay, çok büyük ya bu. Şöyle kurulum için.
Burası çadırın içine giriyorum. Şöyle. İçi bayağı geniş. Su yalıtımı iyi olduğu söyleniyor bu çadırın. Ona göre tavsiyeler üzerine aldık zaten. Şurada bir sineklik var. Havalandırma deliği var. Şurada bu çadırı daha önceden YouTube'da izlediğim videolarda, tanıtımlarda bir şey saklama gözlerinin olmadığı söylenmişti ama görüyorsunuz saklama gözleri var. Burada iki tane askı aparatı var. Buraya gece lambası, kamp lambası takabilirsiniz.
Aynen oraya ışıldağımızı takarız.
Işıldak takılır. Evet.
Şurası neydi?
Burası da dış tentiyi taktığımızda ona bağlama, kıvırıp bağlama yeri. Fermuarlı iki taraflı kapanabiliyor arkadaşlar. Fermuarlı kapatalım Meryem Hanım. Gördüğünüz gibi fermuar da kapandıktan sonra çadırın içerisine herhangi bir yerden sinek, su, böcek gibi canlı girmeyecek.
Yağmur hiçbir şekilde
Bu çadırın iç kısmı arkadaşlar.
su geçirmez çadır.
Su geçirmez çadır. Bu iç kısmı. Bunun bir de dış kısmı var.
Şu da kullanma kılavuzu.
Burada kullanmak için her alınan şeyde çıkan uyarılar var. Nasıl kullanılacağı, nelere dikkat edileceğini yazan uyarılar var. Şimdi çadırımızın içine çift kişilik Intex marka şişme yatağı koyup şişireceğiz. Uyumlu olup olmadığına bakacağız arkadaşlar. Çadırımızı beğendiniz mi Meryem Hanım?
Evet.
Büyüklüğü güzel değil mi?
Çok büyük.
Evet.
Odayı sığmadı.
Bize inşallah kamp yerlerinde bu çadır için çift kişilik çift çadır parası almazlar büyük olduğu için. Evet.
Alsın.
Şişirildikten sonra çadırın yatağın içine sığamayacağı için biz yatağı çadırın içinde şişireceğiz arkadaşlar. Çadır ambalajın içinden bir adet şöyle şişirme pompası var çıktı. İki tane yastığı çıktı. Marka Intex marka.
Şişirme pompasının aparatı var. Tabii ki çift kişilik. Biz bunu bir sefer şişirmiştik ama yeniden kurup şişireceğiz. Çift kişilik yatak oldukça geniş ve arkadaşlar, rahat bir yatak. Biz bunu tercih ettik. Kampçılar mat ve uyku tulumu tercih ediyormuş ama biz eşimle birlikte bu yatağı kullanacağız. Şimdi yatağı çadırın içine seriyoruz. Bu şekilde açıyoruz. Arkadaşlar şöyle neredeyse yatağın içini kapladı. Ben eşime epey bir boşluk kalacak diyordum ama şişirdikten sonra belli olur gerçi de sanırım fazla bir boşlukta kalmayacak gibi çadırın içinde. Evet. Şimdi ben şişirmeye başlayacağım. Şimdi bu şişirme işlemi arkadaşlar biraz uzun sürüyor. Bu şişirme esnasında ben videoyu keseceğim. Daha sonra şişmiş halini size göstereceğim.
Kaç dakika sürüyor falan onu da söyleriz.
İlk önce 15 dakika falan, yani 10-15 dakika sürüyor. Benim biraz yaşım olduğu için biraz yavaş yapabilirim ama gençler bunu 10 dakikada 8 dakikada şişirebilirler.
Evet. Mustafa Bey yaşlı, göbekli. Göbekli, nefesi kuvvetli değil.
Nefesim şişirmiyor Meryem Hanım. Tamam, bunu buraya taktık. Sonra pompamızı alıyoruz.
Yastıkları da şişirelim.
Evet, ilk önce bir döşeği şişirelim. Yatağı şişirelim. Tamam. Şimdi ben şişirmeye başladım. Bu işte ben şöyle terlikleri kullanıyorum. Şuraya koyuyorum. Şuralardan bastırıyorum şöyle. Ondan sonra başlıyorum şişirmeye. Böyle şişireceğim. Şiştikten sonra tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yatağımızı şişirdik. Çadırımızın içine yerleştirdikten sonra şişti. Yatağımız Intex marka çift kişilik 152 santim genişliğinde 202 santim boyunda uzunluğunda bir yatak. Şimdi Decathlon'dan aldığımız 3 kişilik çadırın içerisine rahatlıkla sığdı. Kenarında da şu şekilde eşyalarınızı koymak için size bagaj olarak kullanabileceğiniz bir yer kaldı. Buraya çantalarınızı, havlularınızı, çeşitli malzemelerinizi koyabilirsiniz ki bu alan eğer arabanız uzaktaysa çok kullanışlı bir alan olarak geliyor bana. Şimdi çift kişilik yatağın içinden çıkan şu şekilde yastıklar var. Bu yastıkları da kullanarak ben Benim boyum 1.75. Bu şekilde uzanarak yattım. İki kişilik olduğu için iki kişi rahatlıkla yatabilir. Kişi başına 75 santimetrelik bir alan düşüyor. Eğer ağırlıklarınız farklıysa 80'e 50, 70 farklılıklar da olabilir. Şimdi bu çadırın bir de arkadaşlar üst tentesi var. Decathlon çadırlarında hepiniz biliyorsunuz. Bu üst tenteyi kapatacağım şimdi. Tentemiz şu. Bu tentede tabii ki kapı kısmı ön tarafa gelecek şekilde tentemizi çadırın üzerine geçiriyoruz. Meryem Hanım, tabii kapı o tarafta, tutalım. Tenteyi geçirelim üstüne. Evet. Bu şekilde geçirdikten sonra şurada şu gördüğünüz yeşil plastikleri burada yeşil olanlara tutturuyoruz.
Evet.
Kamerayı çektiğiniz yere tutunuz Meryem Hanım lütfen. Kameraya bakarak şey yapın.
Tekerle yapamadım.
Bir dakika. Siz kamerayı çekime devam edin. Şu kısmı şuraya geçiriyoruz.
Normalde tabii bunu toprak zeminde ya da ahşap yerleri olacak değil mi?
Evet.
Bu şeyleri de, çubukları da sabitleyince çok gergin olacak.
Evet.
Bir de bu havalandırma
Şu şekilde. Arkadaşlar bunu çadır kamp alanında kurduğumuzda bu çadırın kapı kısmını şu şekilde kazığımızı ileri çaktığımızda şuradan diyelim ki ben ayağımla şöyle şöyle gerdireyim.
kısmını da gösterelim. Evet.
Bu tenteyi ön kısmını açtığımızda
Bagaj için
şu şekilde açtığımızda
çantalar
şu alanda şu şekilde, buyurun Meryem Hanım, şu şekilde bir boş alan meydana geliyor. Buraya da bir kamp çantası, ayakkabılarınız, terlikleriniz rahatlıkla sığabilir arkadaşlar.
ıslanmaz. Yağmur falan yağdığı zaman.
Çadırın içi de tenteyi kapattığımızda bu şekilde karanlık bir görüntü oluşturuyor arkadaşlar.
Evet, uyku. Tam benim istediğim.
Şu şekilde göstereyim.
Karanlık.
Çadırın içi karanlık.
Bir tane de havalandırma vardı arkada.